Evet arkadaşlar, güzel bir soru tipiyle karşı karşıyayız. Birçok soru bankasında benzerlerini görebileceğimiz bir soru tipi. Hatta bazen AD uzunluğu da birleştirilerek burada bir ABD eşkenar üçgeni kullandırılarak sorulan soru tipleriyle karşı karşıya kalabiliriz. Burada verilenlere bakacak olursak BC dik BD, ABD açısı 60, AB, BC, BD uzunlukları birbirine eşit, BE uzunluğu 2 olarak verilmiş ve CD uzunluğu x nedir diye soruyor. Öncelikle arkadaşlar burada ABC üçgenine bakacak olursak bu üçgenin bir ikizkenar üçgen olduğunu görüyoruz. ABC üçgeni ikizkenar üçgen ve tepe açısı olan B açısının 90 artı 60'tan 150 derece olduğunu görüyorum. Tepe açısı 150 derece ise taban açıları 15, 15 olarak karşımıza çıkar. Sonra burada oluşan BEC üçgeni arkadaşlar. BEC üçgeni bir 15 75 90 üçgeni. Arkadaşlar 15 75 90 üçgeninde iki tane çözüm yöntemimiz var. Bir hipotenüs verildiğinde, bir de dik kenarlardan bir tanesi verildiğinde yapılan işlemler. Burada dik kenar 2 olarak verildiğinden dolayı ben burada BC uzunluğunu bulabilirim. Nasıl buluyoruz? Bu tür sorularda arkadaşlar hemen şuradan şöyle bir yardımcı doğru çiziyorum ve diyorum ki burası 15 derece olsun. Buraya da 60 derece kalsın. 15 derece 15 derece olduğundan dolayı burada bir ikizkenar üçgen. İki iç açının toplamı komşu olmayan dış açı eşitlerden de burada bir 30 60 90 üçgeni karşımıza çıkıyor. Küçük 30 60 90 üçgene baktığımızda 30 derecenin karşısındaki kenar 2 ise hipotenüs 4 ve dik kenar 60'ın karşısı 2 kök 3 olarak karşımıza çıkar. Bu uzunlukla bu uzunlukla birbirine eşit olduğuna göre buranın da 4 olduğunu yazabilirim. Yani şu uzunluk BC kenarı 4 artı 2 kök 3 olarak karşımıza çıkmış oluyor. 4 artı 2 kök 3. Arkadaşlar burada A, B, B, C, B, D uzunlukları birbirine eşit olduğundan dolayı BC uzunluğu ile BD uzunluğunun eşitliğini kullanacak olursam BDC üçgeni ikizkenar dik üçgendir. Dik üçgen. İkizkenar dik üçgende hipotenüs dik kenarlardan birinin kök 2 katına eşittir. Yani x eşittir 4 artı 2 kök 3'ün kök 2 katı şeklinde ifade edebilirim. Bu işlemi yaptığımızda da x eşittir 4 kök 2 artı 2 kök 6 şeklinde ifade edebilirim. 4 kök 2 artı 2 kök 6 D şıkkı olarak cevap bulunmuş olur.